Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son durumları size anlatacağım. Ee, olan olayları anlatacağım. Gördüğünüz gibi bayağı bir ilerleme kat ettik. Hatta şu an Paris'i almak durumundayız. Hatta aldık, alacağız. Zaten bir askeri var. Öldü, ölecek. Ee, şu an e, İngiltere'yi saf dışı bıraktık. Fransa'yı e, fethettik sayılır. Başkenti düştü. Artık şehri de kalmadı. Bir iki tane kaldı. Zaten Yugoslavya buradan alıyor. Ben buradan ilerliyorum. Artı olarak e, Fas da İspanya'ya saldırdı. E, buradan devam ediyor böyle yukarıya doğru. E, Rusya burada e, devam ediyor. Mısır bayağı bir e, büyüdü. Kafkasya ile birlikte ikisi bir e, ittifak, aynı şekilde e, yükselişteler. Biz de burada büyük bir mücadele verdik. E, size bir şey göstermek istiyorum. Eski gazeteyi göstermek istiyorum. Ama eskiye gitmiyor galiba. Neyse, ben izah edeyim. Tamam. Yanlış oldu. Evet. Şunu izah edeyim. Şimdi bu Fransa, İspanya, İngiltere ve şurada yok olan bir Almanya daha önceden aktifti. Bu arkadaşlar gazetede öyle bir e, böbürlene böbürlene ilerliyorlardı ki hatta Berlin'e kadar gelmişlerdi. Zaten ilk videoyu izleyen arkadaşlar bu e, anlattığım konulara hakimdir. İlk videoda e, özet geçeyim. Almanya bana saldırdı. Ben e, Almanya'nın çoğunu fethettim. Ardından Almanya'nın dahil olduğu koalisyonu bana saldırdı. Ve ben de Berlin'de bir savunma hattı yaptım. Ondan sonra e, diğer benim e, katıldığım ittifak Yugoslavya, Rusya e, bana bayağı bir destek verdi. Beni korudu. Yugoslavya burada Fransa ile mücadele etti. Rusya buradan ordusunu getirdi. Hatta zor olmasına rağmen Rusya buradan birliklerini getirdi ve bu kanala yerleştirdi. Bu Hamburg'da büyük bir mücadele vermiştik. Ee, sonra olay bu. Ee, diğer devletler Fas e, kendi savaşını bırakıp bana desteğe gelmişti. Burada e, Mısır desteğini e, bildirdi. Çünkü haklıydık ve hakkımızı aramaya kalktık. Şu an e, bot olan bir devleti almaya çalışıyorum. E, Bir de Fransa'yı komple almaya çalışıyorum. Fransa ayrıca şu an ne yapmaya çalışıyor? Kendi arkadaşıyla da e, ters düştüler. Şu an İngiltere'ye e, savaş açmış kendisi. Onun topraklarını almaya çalışıyor. Biz onu e, yendik. Hatta bu devleti de yendik. E, İspanya'yı da bitirdik. Fransa'yı da bitirdik. Yani çok güzel bir maçtı. Çok güzel bir eldi. Bu arkadaşların her birine e, teşekkür ederim. Ha düşman olarak e, İngiltere'yi de takdir ediyorum. E, bayağı bir e, özverili mücadele etti. Beni en çok zorlayan o oldu. Burada benim şu- yirmi yedi birliğim vardı. Burada Fransa'nın on yedi tane birliğiyle savaştı. Fazla bir e, askerim kalmadı. Ama İngiltere bayağı bir e, asker topladı. Bayağı bir ilerleme kat etti. Diğer arkadaşları da e, şey olsaydı eğer, destekçi olsaydı onlara bayağı bir ilerlerlerdi. Ama maalesef olmadı. Benim e, satmayan arkadaşlar e, oyun dahi olsa, gerçekten oyun dahi olsa e, helal olsun diyorum. Bu Büyük Finlandiya'ya ayrıca helal olsun diyorum. Çünkü oyuna sonradan bize destek vermeye e, çalıştı. Geç olsa da e, bir iki tank da getirse, e, getirmiş olsa dahi çok işimize yaradı. Neyse arkadaşlar, abone olmadan e, geçmiyoruz, beğenmeden geçmiyoruz.